Nasıl ana kale boş. Kale boş. Vallahi offside hocam.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutlar. Gezinirken zehrim doldu bir anda. Çürük çilek
Hadi Haaland, Haaland aç ortayı.
Oha! Ölü bedenler hepsi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir video yapıyoruz hocam. Video var ya öyle güzel ki, challenge'ımız öyle muhteşem ki kapakta da başlıkta da görmüşsünüzdür. Hocam bunu ilk defa deniyoruz, nasıl olacak bilmiyorum ve bugün partnerim kim? Tolga Bekdemir. Tolgacığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
O partner dedim, bir heyecanlandın mı?
<chuckles> Allah'ım yarabbim.
Tövbe tövbe. Hocam oyun içi partner. Ve challenge'ımız ne hocam? Challenge'ımız mahalle maçı kurallarına göre. Yeni jenerasyon bilmez. Tolga gibi gençler pek bilmez. Onların mahalle maçı yaptığı mı var? Bilgisayar başındalar. TikTok videosu çekiyorlar. Bugs Bunny, Big Bang akımı kovalıyorlar.
Gençliğe bak, gençlik bitmiş.
Ya bizim zamanımızda biz mahalle maçı yapardık. Kolasına yapardık. Hatta bilmiyorum sizde de var mı? Suyuna yapardık. Evden su getirmesinden maç yapardık. Ulan hani düşün böyle de vizyonsuzluk. Niye? Benim mahallem çok daha fakir bir mahalleydi. Kola alacak paramız yoktu. Neyse bu mahalle maçlarında belirli kurallar var. Örnek veriyorum üç korner bir penaltı. Ya da kaleci iki gol yerse kalecinin yerine oyunun içinde oynayan bir oyuncu geçer gibi. Tabi bir sürü kuralımız var. Topu atan alır gibi. Ya da örnek veriyorum başka nasıl kurallar var? Top oyuncu üstüne geçerse boy kuralımız vardı. Kalecinin boyunu aşarsa top gol sayılmıyordu gibi gibi böyle bir sürü örnekler var. Sizin de aklınıza gelen mahalle maçı kuralları varsa hemen yorumlara yazın. Yorumları tekrar okuyacağım. Bakalım sizin mahallenizde nasıl kurallar varmış. Biz bunlardan hepsini kullanamayacağız. Hocam hangilerini kullanacağız? üç korner bir penaltı kullanacağız. üç kere kornere çıkarsa bir penaltı kazanacak ve ondan sonra başka hangisini kullanacağız? Kaleci eğer iki gol yerse kalecinin yerine maç içinde oynayan ilk on birden bir oyuncu geçecek ve sürekli değişecek. Böyle güzel bir challenge olacağına inanıyorum. Tolgacığım hayatında hiç mahalle maçı yaptın mı?
Evet.
Kızlarla mı?
Yok seninle daha denk gelmedik.
Ha peki. Tolgacığım peki mahalle maçlarına aşina mısın?
Her zamanki gibi abi.
Peki. Tolgacığım iddialı mıyız?
Her zamanki gibi abi.
Bir tane ikon koyuyoruz ortaya, kabul mü?
Tamam silersin yine bir tane puyu.
Ha silersin. Peki görüşelim. Hocam ama manyak bir beğeni bekliyorum. Tolga kaç beğeni bekliyorum videoya?
Abi yedi buçuk.
yedi buçuk. yedi bin beş yüz beğeni gelse Tolga twerk mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Suyu çekeceğim.
Ha tamam arkadaşlar, yedi bin beş yüz beğeniye Tolga suyu çekecekmiş.
<chuckles>
İnşallah. <laughs>
Hocam o zaman yastığa bakalım, manyak bir mahalle maçı challenge geliyor. Oynat bakalım.
Ezan okunursa maç bitiyor mu abi?
Aa o da var bak. Oğlum bunu video içinde söyle.
Hı hı.
Videoyu kestiğimiz yerde söyleme. Belki sonra gizli gizli koyuyor buraları.
<chuckles> Berke'yle de görüşemedik abi.
Hadi bakalım. Ha özledin mi Berke'yi?
Ne yapacağım abi? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Özledim dedin oğlum, adresini atayım adamın.
on dokuz yaşında adam. Oğlum Berke bir kere fotoğrafını attı bana. Yakışıklı bir çocuk. Vallahi Tolga haberin olsun.
Koy abi buraya bakalım.
<laughs> Berke bir fotoğraf. <laughs>
Fotoğrafın yok korkak ben.
Ben buna cevap bile vermiyorum. Vermiyorum. Meczup mudur?
Hocam Berke büyük ihtimalle Sinan Engin'in editi koymuştu buraya. Bakalım kadromuz bu şekilde. Hadi böyle başlayalım. Tolga dakikayı ayarlasın. Tolga'nın kadrosu Victor Pereira ile çıkmış. Garip değişik bir kadrosu var. Rummenigge, Rashford ve Forlan üçlüsü var. Savaşa mı gidiyorsun lan?
Evet abi istila.
Tolgacım bildiğin mahalle kuralı var mı başka?
Top benim o yüzden maç altı dakika.
Ha, ezan okununca evlere dağılırdık. Top mu kale mi kuralı vardı. Yani Tolga'ya ben bunu sordum.
Sol mu sağ mı abi?
Top mu kale mi dedim. Top dedi. Tamam dedim. Hani herkesin kendi tercihi sonu. <laughs> Hadi bakalım.
<chuckles>
Hocam başlıyoruz. Kalecimiz iki gol yerse yerine oyuncu giriyor. Haberiniz olsun. üç korner bir penaltı.
Oo.
Böyle böyle kurallarımız var. Ortaya da bir ikon koyduk. Tolga'yı tokatlamaya geldik hocam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz.
O zaman bir tane beleş şut çek. Oo.
Oy, Nesta Tolga'yı karısı yaptı adeta. Hocam Rumer Rashford'a.
Ta bismillah. Ay Nesta adeta karısı yaptı Remzi.
Ne bismillah.
La ay.
Çok ayıp. Çok ayıp. Abine denmez o.
Oy. Gel la buraya. Oy.
Tolga, Rume'yi gönderdim sen.
Al.
Tolga topu atan alır. Git al gel.
dokuz yüz on bir. Ben alıp ortaya koydum hadi başla başla.
Hocam bir gol yedik. Hocam. Hocam aa saklı taktiğini hiç ettik.
Allah.
Aa.
Oy.
Aa. Hocam ya nasıl offside be?
Ay.
Bastoni'nin kulakları var oğlum orada. Rashford'u gördü.
Alırım.
Hocam Rashford Beckham'ı gördü. Beckham Rummenigge'ye. Rummenigge Cruyff. Burada hocam ben ana
Oy.
lan.
Bastoni. Bastoni bastoni.
Gel.
Bir an sesin gitti dedim ne oldu?
Bir korner hocam, bir korner.
Oy.
Yaz yaz.
Anneanne ben niye seviniyorum? E, yesem de sevinmeyecek mi?
Manyak kornere çıktı diye seviniyorum.
Aa, Oliver Kahn?
<laughs> Tamam. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Unut onu. Oğlum benim duran topların hepsi Oliver Kahn kullanıyor.
Korkak niye vurmuyorsun?
Girdi Tolga. Konuş ulan.
Aa, beleş.
Beleş mi? Yere böyle var ya bir çarpmışım. Zamana mı oynuyorsun sen?
Uf, abi nasıl zevk alıyorum şu Neymar'ı kullanınca.
<laughs> Adam kendinden geçti lan.
Ben niye zamanı oynayayım ya?
Kendinden geçti.
Allah Allah ben burada iki skill deniyorum.
Ne deniyorsun?
Şunu şunu.
Aa, adamın ayağının altından alırlar Tolga.
Çok konuşan da ne bileyim şu golü yesin sussun yani. La bırak bırak.
Ne?
Gavurun tohumu bırak. Heh, bir korner güzel.
<laughs> Gavurun tohumu mu?
Ya Alman değil mi abi?
Tövbe estağfurullah.
Irkçı mısın abi? <laughs> Irkçı.
<laughs> Oğlum ırkçı olan sensin, gavur dedin. Tolga bir şeyden bahsediyor. Bak korner, korner alacak bak. Tamam. Hocam Gerrard.
Bastoni Rovaşata.
Bastoni defol git. Lan bir de rövaşata vuruyor. Hele hele hele.
Erkeğim benim ya.
Hocam Cruyff burada Rashford'u harikulade gördü. Rashford gidiyor. Marcus Rashford. Marcus Rashford vurdu. Adeta Tolga'yı karısı yapıyor. Tolunay Ören gibi konuştum. Burada Tolunay Reis'e de selam olsun.
Allah razı olsun. Vallahi ağlayacak.
Aleyküm. Ya abi haklısın ya. Ya yok olmaz böyle.
Tolga, Tolga, Tolga.
Ezan okunuyor, ezan okunuyor.
Şşş, kadınlar o kadar çok konuşmaz.
Efendim. Ben de diyorum Remzi abi niye çok konuşuyor ya. Erkeğe bak erkeğe.
Oy! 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 İki korner. Tolga'ya hadi. Tamam ya. Dur kendine gel.
La iki korner çektin. Ne kadar boş çektik. Benimki direkte patlar.
Al lan al al. Oliver Kahn'da asiste yazarım.
<laughs>
Nasıl ana kale boş. Kale boş. Vallahi offside. Hocam. Hocam offside. Adam değildir vuran.
Koydum mu lan?
Tolga Rashford Rashford kırk metre gol.
Rashford adeta karısı yapıyor.
Bak Tolga. Millet diyecek ki nasıl attı, gelecekler boş kaleye.
Hadi lan.
Sonra bir küfür hocam. D- derim başlığı atarım.
Ay gole bak. Ölü yaprak galiba abi, farkında mısın? Soldasın abi.
He ölü yaprak artı dalan şu Tolga.
Ee, Rashford adeta karısı yaptı ya.
Ahlaksız adam. Hocam ne yapıyorsun sen?
Aferin lan Bastoni. Oy. Rashford adeta ben. Oo, oo.
Aynen kapının.
Normal adeta.
<laughs> Tolga al Hacı Bekir lokumu.
Ha, oldu da zaten. Sen ya.
Korneri kullanırım, ondan sonra penaltımı kullanırım.
Öyle bir şey yok. Gel şimdi penaltı oldu. Gel gel.
La yürü git.
At şuraya yakını.
Sus kornerim.
Sana buradan atarım. Yemin ediyorum acımam, penaltı dinlemem atarım.
Vallahi kornerimi kullanırım, ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın.
Ee, yok öyle bir şey. Öyle bir şey. Top benim değil mi lan?
Dört korner.
<laughs> Dört oldu.
Tolga bir tane penaltımı alacağım var.
Ben saymıyorum.
Bir de kornerimiz var.
Penaltını lazım. Lan penaltını lazım. Hadi hadi öyle bir şey yok.
Abi.
Gel penaltını kullan. Bak çakarım diyorum.
Oğlum dur.
Acımam çakarım. Bak yeter lan. At lan. Tutmayan adam. Pum. Ee.
Tamam tamam getir topu şimdi penaltımı kullanacağım. <laughs>
Aa, başka özel isteyen var mı? Neyse Bastoni'ye veriyorum al.
Ver. Kay ayağıma.
Allah'ım kır. Bekle. Kayacağım sakin ol. Abi al o topu. Al o topu bekle. Abi al şu topu.
Tolga. Artık ben zaten topu alıyorum da.
Abi şu topu al. Abi şu topu al. Abi şu topu al. Ha tamam. Gel.
Kay artık. Tamam eyvallah.
Uy, nasıl koydum lan sana? Ha efendim.
Kırmızı yemez misin? <laughs> Nasıl gülerim kırmızıya? Hocam. Kırmızı var mı? Kasma. Niye kasıyor? Tolga.
Hoca ver kartı. Çıkar. Hoca çıkar kartı. Hoca kartı.
Yok yok kırmızı yok.
Adam kaydı anasını satayım be.
Ee ben hep kayıyorum.
Tolga.
<laughs> Oliver Kahn'la mı? Ya bunu, bunu yapma abi.
Zıplayamaz buraya. Buraya zıplayamaz.
<laughs>
Allah'ım ya. Of. Tolga.
Efendim.
Kalecinden bahset.
Abi boş şut çekiyor. Onları ben tutarım. Koy beni kaleye sekiz tane kurtarışım olsun.
Tolga bir tane korner alacağım var. Senin yok değil mi?
E senin de yok. Daha önce kendin abi.
Var oğlum var. Senin de var. Benim de var. Manyak.
Evet evet var var bire bir.
Ya bilmiyor.
Ama seninki bire sıfırdı.
Hocam geliyorum.
Nasıl derken?
Geliyorum. Adeta.
Bastoni ya. Bastoni ya. Bastoni alır abi. Hiçbir şey yapamaz.
Oy!
Hay senin ben balını ya. Ya iki gol atamam.
Rashford adeta Tolga'yı
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
He biliyorsunuz.
biliyorsunuz konuyu. Biliyorsunuz konuyu. Hat-trick. Lan ne çaktım be. Yemin ederim bazen kendime hayran kalıyorum ya. <laughs>
Senin anan aman kaşınıyor.
Oğlum çıkar Rashford'u çıkar. Onun ayağı yok.
Bastoni'ye koyarım daha iyi oynar ya. Şerefsiz.
Oha. Tolga! İki gol yiyince kaleciyi değiştiriyorduk.
Adam bana
Tamam değiştir. Kaleci yerine oyuncu al.
sen ne al?
Tamam ben de alacağım oğlum. Manyak sen al ben almayayım diye bir şey yok ki.
Ben kimi alayım ki? Bir yere alırsam ortada.
Hocam şimdi Oliver Kahn'ı biz nereye koy? Bak. Zekayı izle. Zeka.
Abi ben Dosa koydum.
Bu akıllı en, en merkeze koydu. Değiştirmek yok. Gerçi seninki hepsi merkez.
Zeka yeni geldi.
<laughs> Davies'e bak.
Sol beke <laughs> Sol beke koydum. Hadi Oliver. Oy.
Oyun daha bir şey topu almadı daha topu.
Oy. Sana ne la? Aynen.
Tolga.
Abi beklesene bir. Nasıl? <laughs> Neyse mahalle kurallarını hep on kişi oynardı.
Tolga dur. Dur. Sen bir kaleci daha değiştir. dört gol oldu. Hani birini de bu yemiş sayak. Oliver Kahn dışında başka adam al. Kaleye.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Tamam hadi çıkar kalecini.
Aa, kimi sokam? Şimdi bunu sokarsam bize sokarlar.
Vallahi ben biliyorsun. Ben sokacağımı soktum. Sıra sende.
Ben de sokacağımı sokacağım. O ayaksız var ya. Dur abi bak şimdi taktiği izle. Kalede şu an Oliver Kahn şey var. Beckham bak şimdi tacı kullandı nasıl kalede işte. <laughs> Çok zekiyim valla.
Ne diyor lan bu? Ne diyor bu ya?
Ya sen de anlamazsın boş ver. Sen sadece uzun at oyununu oyna.
Kanela. Benim kalede Davies var. Kurtar bu arada şutlarını.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben bu ataktan hiçbir fayda çıkaramam. Ben kendimi biliyorum. İzle. Koydun mu? He ne oldu? Koydun mu oğlum? He sağdan gösterir soldan çakarım. <laughs>
Koydun mu mu?
Abi Davies orada havada bir cisim gördü.
Puh.
İnşallah birlikte.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Hayır hayır hayır. Abi git. Bak.
Oy!
Tolga elli metre. Tolga.
Efendim.
Oy. <laughs> elli metre. Bu neydi?
Yorum yok. Yorum yok. Konuşsam çok ağır konuşacağım şimdi.
Abi bu neydi, sen ne yapıyorsun ki? Ya sen abi bak konuş Tolga.
Ne konuşayım? <laughs> Giren girdi bana.
Ya. Abi sen ne yapıyorsun? Gelsin mi bir daha elli metre? Gelsin mi bir daha elli metre? <laughs>
Hadi lan oradan.
Helal olsun. Tebrik ederim.
Koydum oğlum. Sen mi sessizleştin ha? Ne oldu lan?
Kaleciyi değiştireceğim.
Ha? Hadi hadi hadi. Teneke.
Teneke mi?
Şaka maka dokuz gol oldu la.
O Tolga ben sevdim abi mahalle maçı kurallarını. Bu sefer kaleyi kimi koyacağız? Gel bu sefer de kapıyı koydun Tolga.
Soldan sağa dönüyor. Abi ağzımı bozdurma yeter de.
Sağ ayakla vurdu be gülüm. Ben de bir tane kornerim var. O hiç korner olmadı ki.
<laughs>
Bu ne o? Tolga ceza sahasına girmeye çalıştan daha çok cezasının dışına attık ha.
Herkes benim aranızda.
Hayır.
Oy! Oh! beş ikiden altı beş mi? Sen nesin? Kaleci değiş la. Bot. <laughs> Remzi abi beş ikiden altı.
<laughs> Oğlum kaleye kimi koyacağım ben?
Hadi bu sefer de harbi bekler gitti. Kime koyacaksın şimdi? Allah'ın adaleti şaşmadı.
Bekle. Geliyorum Tolga.
Abi bunu hangisini başlık yapacaksın? elli metre gol mü? beş ikiden altı beş mi? kırk metre hangisi?
Oğlum bilmiyorum ki. Kaleye şimdi bunu buraya alak tekrar.
Hayır. Hayır hayır hayır. Ya git ya. Ya git ya.
Aha iki korner.
Abi küfür ederim ama.
Hadi Oliver Kahn, sabahtan beri istedin istedin buyur.
Allah Allah.
Oha uzun top. Oo.
Niye şaşırdın lan? Aa, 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 lan ayağını.
Nesta adam mısın be? Nesta.
Aa gol. Ah.
Ay.
Ay.
Hamile olsam çocuk düşürürdüm yemin ederim. Oyna babası kim diye mi düşünüyor?
Yok şu golü sokup ağlayacaksın diye mi?
<laughs> Bu ne lan?
Remzi abi.
Her golde de istikrarlı olarak gol sevinci izletiyorsa.
Torres. Şöyle gördü hocam Haaland'ı. Haaland. Şöyle Torres'i gördü. Torres de Haaland'a. Haaland. Şöyle Torres'i gördü.
Baba.
Torres. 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 Tolga'ya adeta. Ne yapıyor Tolga?
Hiçbir şey beni şok. Şimdi abi ben kaleci değişmiyorum değil mi? Yok değişiyorum. Çünkü iki gol olmasaydık.
Niye değişmiyorsun? altı oldu oğlum.
Niye altı tane?
Ne bileyim yok ilk golü üç tane Oliver Kahn yedi yedi. Tamam tamam. Ağlama lan hemen hallettik.
Oyna. Oğlum aşırı zevk almadın mı lan?
Hayır.
Ronaldinho. Ay üç korner penaltı.
Bas.
üç korner geliyor.
Çıkma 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 çıkma.
Geliyor. Geliyor.
Allah belanı versin.
Kornerimi kullanırım sonra penaltımı kullanırım.
Ya yok sen kendin dedim. Aç şu korneri ver hadi vurayım.
Aa, oho ağlayacağım mı?
Look at little Goblin Junior Gonna cry?
Sen ağlayacağım mı?
Tamam al. Al tamam al. Verdim. Yerden attım ha.
Oliver Kahn sen niye mal gibi kaydın? Bekle abi.
Hay.
Dön arkanı. Arkanı dön. Abi arkanı dönsene lan ar- arkanı dön bana arkanı dön.
Lan oğlum arka oraya diyor dönmüyor dönmüyor gel.
Ya abi ar koskocaman o kadar Allah belanı. Abi al şunu. Abi al şunu.
Tolga zaman yedin Allah aşkına ya.
La al şunu bak durdum. Arkanı dön. Geç. Ya Bastoni ya.
Oo Tolga bitti maç bitti maç.
Abi yeter lanet olsun.
Ha? Lan hayatımda ilk defa kendime kaydırmayı istiyorum ya.
Nasıl kaydım lan?
Allah kurtarsın kardeşim.
Ben hep yapıyordum ki.
Puh. Bunu, <laughs> bu da kartı evde unuttuk Allahsız. Bu sefer girdi. <laughs> Şutu kan vuruyor.
Atakan, Tutan Torres.
Şutu kan vuruyor tutan Torres. Hadi oğlum. Aa! Aa! <laughs> Yedi yedi.
Yalnız bir şey diyeceğim.
He.
Benim iki kornerim var.
Evet.
Buradan bir çakacağım. <laughs>
Öyle bir şey yok. Unut onu kardeşim.
Var var gel. Ha? O direkt bana gireydi.
Aa! doksan artı altı vermiş.
Aa!
Hocam bu şut çekerse sıkıntı.
Allah belanı versin Cruyff.
Gerrard adam. Hadi oğlum. Nesta. Nesta. Hadi Haaland. Haaland. Haaland.
Nesta hadi oğlum. Nesta'dan Nesta'ya. Lan.
Oradan da vurmaz herhalde. Hadi oğlum Ronaldinho. Hadi at bitir. Ya Beckham. Beckham. Vieira. Hocam Torres'e.
Oliver Kahn, Oliver.
Torres. Hadi oğlum. Haaland. Haaland. Haaland ben senin. Aa. Hocam.
Gördüm bir kaçan gördüm.
Hayır hoca bitir.
Kaç.
A, hoca bitirme. Tolga bu ne lan?
Aa, ne bileyim.
Tolga altın gole gidek mi?
Yo benim kornerim var ben onu atacağım.
Tamam kornerden atarsan da say.
<laughs> Efendim?
Kornerden atarsan da say. Yani tek gol oğlum, video çok uzun oldu.
Tamam. Tamam no problem. Sen dedin Tolga dedim bu ay yetmiş beşten yetmiş dörde milyara düştü dedin.
<laughs>
on iki
Oğlum yetmiş beş milyar kazansam ben sana selam verir miyim Tolga?
Veriyorsun ki abi. Sen öyle iyi kalpli bir adam.
Gol atan alır. Beckham bıraktı Haaland'a. Torres harikasın.
Yapma.
Haaland, Haaland. Şurada gördü Ronaldinho'yu. Yapma.
Nesta Marsilya dönüşü.
Lan ne bil...
Sen de her dönene Marsilya diyorsun, anasının nikahı gibi. Abi Davis alır. Alır. Hadi oğlum. Hadi Vieira. Hadi Vieira. Ben de aga. Beckham bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Şöyle gördü Vieira'yı. Vieira sen bitir.
Hayır.
Sen bitir.
Thomas.
Ay, hadi Haaland.
Oha.
Haaland aç ortayı. Torres Rövaşata. Rövaşata. Bu nasıl maç?
Abi faulim yok mu?
Bu nasıl maç?
Remzi abi.
Ne faali oğlum, ne faali. Koydum aldım. Rövaşatayı çaktım.
Abi bak bak.
Oğlum.
Neyse benim kornerim var, onu kullanayım da bari gel.
Kornerin yok oğlum. Kornerin yok yok. Altın gole gittik.
Ağlamayacağım. Şşş, tamam maçını oyna ağlama.
Bitti bitti. <laughs> Tolga o artık yok.
Tamam şş, ağlama maçını oyna.
O artık yok yok. Anla artık, unut, o yok. Hadi devam edelim lan, gel lan.
<gasps>
<laughs> O neydi lan?
Oy.
Onu nasıl attın Tolga?
Abi bende kaleciler görünmüyor bu arada.
Ya şu an bende de görünmüyor.
Oha.
Baga girdi kaleciye değiştire değiştire.
Kaleci. Ben de sana onu dedim abi, kalecim yok.
Kaleciler, kaleciler, ha. Ben şimdi kaleci değiştireceğim.
Abi ben en çok zevk aldığım video bu. Kaç tane girdi?
Tolga otuz beş dakika olmuş video.
Belki.
Şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The number you have called cannot be reached at the moment.
Hocam skor ona dokuz.
Yani hala penaltı almayı bekliyorum.
Hocam faul ver. Oha, <laughs> top bende.
Evet evet faul hocam. İndir.
Tamam.
Öyle değil lan. Oy. Hayır. Of.
Abi o neydi?
Abi ben yemin ediyorum Bastoni kralıyım. Yemin, bana, bana Bastoni'yi verin. Aa, bitti galiba değil mi?
Bitti çok şükür.
Eh sonunda. Hadi ben gidiyorum, sen videoyu kapat. Gel.
İ- İkon sil ikon. Koyacağız. Tolga.
Efendim.
Eline koluna sağlık. Bir, bir süre görüşmeyek ya. Oğlum yarım saattir otuz beş dakikadır.
Bence de yeter ya.
Bakayım ha otuz altı oldu. otuz altı dakikadır seninle muhatap oluyorum ya.
Ben şu an ayak bakıyordum ya. Rumes gidiyorum abi. Hadi yine video başla.
Tamam. Tamam hadi bak. Video başı daha ne olsun? Berkeciğim bol şans diliyorum kardeşim. Kendine çok dikkat et. Allah'a emanet. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça